Rışvan aşiretinin değerli mensupları, sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Her şeyden önce bunu söyleyeyim. Ben tarih kurumundayken, tarih kurumundan önce şöyle bir çalışmaya başlamıştım. Almanya'da Andrews diye bir kişi Türkiye Cumhuriyeti'nde Etnik Gruplar adı altında bir kitap yayınlamıştı. Orada Türkleri etnik gruplara bölüyordu. Buna karşılık ben de dedim ki bir çalışma yapayım. Anadolu'da bulunan aşiretlerin tespiti söz konusu olsun. Bunun için Osmanlı Arşivinde vergi defterler var. Tahrir defteri dediğimiz. Bunun 252 defteri ki siyakatla yazılmıştır. Okuması çok zor bir şeydir, yazıdır. Bunlarda 22 senelik bir çalışma sonrasında 6 ciltlik bir kitap yayınladım. İşte burada Rışvanların diğer Türk aşiretleri gibi, diğer başka bölgelerdeki aşiretler gibi Rışvanların da hangi bölgelerde yoğun olarak yaşadıklarının hepsinin kayıtları vardı. Ve ben orada yaptığım araştırmalarda Rışvanların 24 Oğuz boyundan İğdir boyuna mensup oldukları sonucuna vardım. Çünkü dokuduğunuz kilimlerde ve halılardaki motifler, biz ona tamga diyoruz. Oradaki tamgalar Oğuzname'deki, Oğuz işaretlerindeki sizin kilimlerinizle aynıydı. Dolayısıyla açık ve net olarak zaten bu ortaya kondu. Az önce Hüseyin Bey'in de söylediği gibi TRT tarafından yapılan 7 bölümlük Rışvanlarla ilgili belgeselde de aynı şeyler ortaya çıktı zaten. Yani Türkiye'nin bütün bölgesinde, yani Rışvanlar sadece Adıyaman'da, Antep'te, Malatya'da değil, Adana'da, Konya'da, Yozgat'ta, Sivas'ta, değişik bütün Aydın'a kadar pek çok batıda, hatta Rumeli'de, Varna'ya kadar pek çok yerde Rışvan aşireti var. Çok büyük bir aşirettir Rışvan aşireti. Rışvan denmesinin sebebi de şu: Rışvan Bey adı altında İğdir boyundan çok büyük bir aile reisi bunları oluşturmuştur. Ondan sonra da gelen çocuklar ve artık parça parça cemaatlere bölünmüştür, küçük gruplara bölünmüştür. Her biri bu cemaatin başına getirilen bey dolayısıyla o ismi almıştır. Yani Atmalı diyorsunuz mesela vesaire gibi. Bütün bunlar aslında hepsi tektir. Tek bir kökten gelir ve bunlar çeşitli cemaatte. 49 dedi tabii Hüseyin Bey ama başlangıçta o. Daha sonra 200 küsürlere kadar çıkmıştır. Ve <clears throat> bütün Doğudan batıya, kuzeyden güneye bütün Rışvan cemaatleri, onun parçaları, bölümleri aynı kilimi dokurlar. Aynı halıyı dokurlar. Üzerindeki desenleri birbirinin aynısıdır. Dolayısıyla yapılan ağıtlar aynıdır, şenlikler aynıdır, düğün biçimleri aynıdır, bütün gelenekler aynıdır. Dolayısıyla Rışvanlar benim tahminim aşağı yukarı o tarihte başlangıçta, ki ben 1450 ile 1650 yıllar arasını araştırmıştım. 200 senelik bir döneme. O tarihte 2 milyon civarında nüfusu vardı. Çok büyük bir nüfustur 2 milyon nüfus. O zaman büyük şehirler dediğimiz şehirlerin bile en fazla nüfusu 12 bin. Ona göre düşünün. Dolayısıyla büyük bir cemaat olarak ortaya çıkmıştır Rışvan aşireti ve 24 boyun içerisinde yer alırlar. Haliyle bu şekliyle Anadolu'nun temel taşını teşkil eden aşiretlerden bir tanesidir. Sizin gibi İzollar gibi, Beraziler gibi, Karakeçililer gibi. Dolayısıyla böyle güzel şenlikler tertip ediyorsunuz. Baraklar katılmışlar. Mesela Kırşehir'den Boynuinceli Yörükler, Türkmenler gelmiş, onlar katılmış. Mesela İlbeyliler var keza. Mesela bu Rışvanların önemli bir bölümü Yeni İl Türkmenleri içerisindedir. Yeni İl Türkmenleri Sivas Kangal bölgesinde yazın oraya çıkarlar, kışın Halep bölgesine giderler. Bunlara genelde Halep Türkmenleri denir. Nitekim bugün Rakka'ya giderseniz Rakka'da da Rışvanlarla karşılaşırsınız. Halep'e giderseniz Halep'te de Rışvanlarla karşılaşırsınız. Dolayısıyla dediğim gibi çok geniş bir coğrafyada yer alan bir aşirettir. Bilmiyorum o bölgelerden gelen var mı buraya, bu şenliğe, bu toya gelen var mı? Varsa mesele yok tabii ki. Ha yoksa diyeceğim, onlar da davet edin diyecektim. Bunu tertip edenlere yürekten teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum bu başarılarından dolayı. Katılımcıları da aynı şekilde. Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sağ olun başkanım. Evet, biz de böyle bir güzel günde Sayın Genel Başkanımız bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Evet, Afyon'dan buraya kadar başkanıma layık değil ama güzel manevi değeri çok büyük bir hediyeyi takdim etmek üzere Abdülkadir Bey'i, Genel Başkan, Turaniler Konfederasyon Genel Başkanımızı davetimi arz ediyorum. Abi beraber buluşun, beraber verin.